Herkese merhaba arkadaşlar, ben Engin.
Ben de Serhat.
Bugün sizlerle birlikte kulüp tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Ee, şu anda geçenlerde video çekmiştim. Brawl Stars kulübü e, çektim diye arkadaşlar. Brawl Stars kulübü açtım diye. Ee, ve yirmi sekiz kişi geldi, çok sağ olun. Ee, şu anda bir tane Laskopat diye birisi var. Biraz daha zorlarsa onu atacağım arkadaşlar. Şöyle üyeleri göstereyim arkadaşlar ben size. Şöyle gördüğünüz gibi sıfır kupa, herkese açık, herkes gelebilir. Bugün e, ara sıra kulüp tanıtımı videolarını göstereceğim, merak etmeyin. Şöyle derin oyuncu yazarsanız çıkar zaten, ben yazayım şöyle göstereyim size. Derin oyuncu hemen birinci olarak çıkıyor, yüz kırk bir bin kupa. Girersiniz, katıl, katıl dersiniz ve bizim kulübümüze, bizim ailemize de e, destek olursunuz, gelirsiniz. yüz kırk bir bin kupadan bakalım kaç kupa artacağız. yirmi sekiz üyeden bakalım kaç kupaya artacağız. Kaç üyeye artacağız. Arkadaşlar geçenlerde ben size söylemiştim on sekiz bin kupaya özel videolar gelecek diye. on sekiz bin kupa oldum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi yarın onun da videolar gelecek, kesinlikle merak etmeyin. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, kesinlikle gelmeyi unutmayın bu arada, kesinlikle. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Göz- görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.